Merhaba. Evet, bugün hızlı bir çekim yapacağım. Bunun tek bir sebebi var. Uyudum. Bütün gece çalıştım. Eve gelince de uyudum bu saate kadar. Ve düzenli olarak yayın yapmayı planladığım saate de yaklaştığım için şimdi alelacele bu çekimi yapıyorum. Ee, gene spontan bir çekim olacak bu. Planlamadım. Neyi nasıl çekerim, nasıl anlatırım, konum ne olur planlamadım. Mecburiyetten, çünkü harbi harbi uyudum. Evet. Uykuya gerçekten ihtiyacım var. Bir gece daha dayanacağım. Sonra izin günüm. Bu stres nispeten azalacak. Vardiya değişimi geliyor. Bu arada benim gece yokluğuma en çok üzülen hanımefendi burada. Eve uğramaz oldu. Sevilmek istiyor. Biliyorum. Ama şu aşamada yapacak bir şey yok. Oturup daha çeviri yapmam gerekiyor. Asıl yorgunluk sebebim bu. Çünkü çeviri nedeniyle dinlenecek zaman bulamadım. İş yerinden çevirmem için verdikleri bir metin var. Bir haftadır hem işte hem de çeviriyle uğraşmanın getirdiği bir yük fazlalığı var. Yorgunluk bundan da kaynaklanıyor. Evet. Enteresan bir şeyle karşılaştım. Benim yokluğumda kediler odanın birini işgal etmişti. Kediler derken elbette tekir, yamyam ve kapkaççı.
Fakat ben uyurken çekip gitmişler. Kovsam gitmiyorlardı, dönüp geliyorlardı. Neden çekip gittiklerini anlamış değilim. Geri dönecekler mutlaka ama Tekir pek yerinden kalkmak istemiyor, muhtemelen hasta olduğundan ya da bir şeyden korkuyor. Dışarıda bir şeyden korktuğu düşüncesi daha ağır basıyor bende ama nedir? Bunu tam kestiremiyorum. Dışarı çıkmaları enteresan. Gerçekten enteresan. Yani son bir aydır Tekir o odadan pek çıkmak istemedi. Sırf dışarı çıkmalarını şey yapabilmek için, teşvik edebilmek için pencere önüne <clears throat> yiyecek bırakmaya, dışarı yiyecek, dışarıda beslemeye çalışıyordu. Buna rağmen bir lokma bir şey yer yemez koşuyordu sanki. <laughs> Yumurtaları soyacak bir tavuk gibi davranıyordu. Onların dışarı çıkmaları enteresan, odayı boşaltmaları enteresan. Ama döneceklerdir, bunu biliyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Yorgun argın çekilmiş spontan bir videonun sizlere keyif vermeyeceğinin farkındayım ama yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın.